1926 yılında Hindistan'ın başkenti Delhi'de küçük bir kız dünyaya geldi. Ailesi ona Şanti Devi adını verdi. Şanti, sessiz, sakin bir çocuktu. Fakat 4 yaşına geldiğinde hayatı boyunca unutulmayacak sözler söylemeye başladı. Bir gün annesine durup hiç beklenmedik bir şey söyledi. "Bu benim evim değil. Ben aslında Matura'da yaşıyorum. Orada bir evim vardı. Bir kocam vardı. Benim adım Şanti değil, Lukti'ydi." Annesi önce gülümsedi. Bunu çocuğun hayal gücü sandı. Ama Şanti gün geçtikçe aynı şeyleri tekrar etmeye başladı. Sadece kocam vardı demiyor, ayrıntılar veriyordu. Kocamın adı Kadernat. Yüzünde bir ben var. Gözlük takıyor. Evimizin yanında büyük bir tapınak vardı. Oraya sık sık giderdik. Evin içinde 3 oda vardı. Birinde biz uyurduk, diğerinde mutfak vardı. Pencereler şuradaydı. Bu kadar ayrıntıyı hiç görmediği bir şehir hakkında nasıl biliyordu? Şanti büyüdükçe eski hayatına dair daha da çok şey hatırlamaya başladı. En sarsıcı olanı ise ölümüne dair sözleriydi. Ben doğum yaparken öldüm. Bebeğimi kucağıma alamadan bu dünyadan ayrıldım. Ailesi bu sözlerden ürktü. Çünkü bir çocuğun, hele ki 5 yaşındaki bir kızın doğumdan, ölümden bu kadar net bahsetmesi normal değildi. Shanti'nin hikayesi önce okulundaki öğretmenlere, sonra köyün ileri gelenlerine ulaştı. O kadar çok kişi bu olayı duydu ki sonunda haberler başkentteki büyük liderlere kadar gitti. O dönemin en önemli isimlerinden biri olan Mahatma Gandhi bile bu olayla ilgilendi. Bir komisyon kuruldu ve gerçek araştırılmaya başlandı. Komisyon Shanti'yi yanına aldı ve trenle Mathura şehrine götürdü. Yolculuk sırasında kimse ona adres söylemedi. İndiklerinde sürücüye doğru dönüp hiç tereddüt etmeden "Beni evime götür, yolu ben göstereceğim," dedi. Gerçekten de hiç şaşmadan dar sokaklardan geçti, kıvrımları bildi, sonunda bir evin önünde durdu. İşte burası. Kapıyı çaldılar. İçeriden çıkan adamın adı gerçekten de Kadernat'tı. Şanti onu görünce gözleri doldu. Çocuk, "Kocam," diye fısıldadı. Adam da hayretler içinde kaldı. Çünkü bu küçük kız yıllar önce doğum sırasında kaybettiği eşi Lutki'nin her şeyini biliyordu.
Komisyonla birlikte eve girdiler. Şanti hiç tereddüt etmeden odaları tek tek gezdi. Burası bizim yatak odamızdı. Burası mutfaktı. Şu köşede bakır kaplar dururdu. Kapları göremeyince merakla sordu. Kedarnath da şaşkınlık içinde, "Evet, o kapları başka odaya kaldırdık," dedi. Şanti evin yanındaki büyük tapınağı da gösterdi. "Ben oraya sık sık giderdim," dedi. Shanti'nin anlattığı birçok şey Lutki'nin hayatıyla örtüşüyordu. Lutki gerçekten doğum sırasında hayatını kaybetmişti. Evin odaları, kapların yeri, kocasının görünüşü hepsi doğruydu. Bunları küçük bir çocuğun bilmesi imkansızdı. Ne ailesi ne de çevresi böyle ayrıntıları öğretebilirdi. Şanti büyüdükçe bu anıları yavaş yavaş unuttu. Ama çocukluğunda anlattıkları yüzünden hem köyünde hem de Hindistan'ın birçok yerinde iki hayat yaşayan kız olarak tanındı. Araştırma raporları hala saklanıyor ve bu olay reenkarnasyon üzerine konuşulan en güçlü vakalardan biri olarak kabul ediliyor. Bir çocuk daha önce hiç görmediği bir evi, tanımadığı bir adamın yüzünü, bir tapınağın yerini nasıl bilebilir? Bu sadece hayal gücü mü, yoksa gerçekten bir önceki hayatın hatıraları mı? Shanti Devi'nin hikayesi bugün bile milyonlarca insanın zihninde aynı soruyu uyandırıyor. Ölüm gerçekten son mu, yoksa yeni bir başlangıç mı?